Herkese yeniden merhaba. Yeni çıkan bir oyun. Early Access'te şu an. Muhtemelen şöyle şunları sileyim. Bir halledeyim ben şurayı. Tek slot yapsak, dur bakayım ya. Şöyle yapsak. Şöyle şunu seçsek. Mecbur. Şöyle standart diyelim. Explorer diyorum. Tamam. Şöyle genel bir karakter ayarı var. Pek oynamayacağım karakteri. Running skill artı 3 diyor. Small Warden diyor. Foot rotation diyor. Minor yapacağım. Şöyle done dedik. Oyun yer altında geçiyor. Şöyle hemen geçelim şurayı da. Stardew Valley. Ondan sonra neydi? Don't Starve neydi? Don't. Tam onu andırmıyor da işte hani genel olarak şey yani Stardew Valley'in karışımı yani. Öyle söyleyeyim yani kısacası. Şöyle bir envanterimiz var. Yemek şeyi vermiş şöyle. Şöyle etrafı kırarak başladık. Şu an yer altında olduğumuz için karanlıkta. Şöyle göremememiz normal. Böyle tablo açıyoruz şeyi. Şöyle biraz şey yapalım. Bir tane 3 tane yapıyor. Ve 3 alınca şöyle sağ tıkla yere koyuyor. Şurada yiyecek varmış. Onları da alalım şöyle. Genel anlamda buradan biyomlar var. Oradan kurtulacağız yani. Başka bir şey yok zaten de. Şöyle tahta ilk etapta lazım. Şöyle. Lan. He. Şöyle shift'e basınca da şeyi değiştiriyor yani elinde. Işığı alıyor. Işığı meşale oluyor. Aynen. Meşaleyi alıyor. Şöyle. Şunu da şuraya koyalım.
Şuradan bir devam edelim bakayım. Şöyle şuraya bir koyalım. Genel anlamda böyle yani. Şöyle bir tezgah yapalım. Şöyle. Zaten tıklayınca direkt geliyor. Şöyle şuraya koyacağım. Bir, iki tane şey yapalım. Sandık. Şöyle. Bunda da malzemeleri koyuyoruz. Genel hani mantık. Şunları yaparak da şeyler yapacağız. Hani elimizdekini daha iyi yapacağız. Dirty Wall. Bundan 20 tane olunca ilk bench'i açacağız. Şöyle bir şey koyalım şuraya. Görelim etrafı. 20 tane olsun, hemen şeyi açalım. Oyunu bir tur oynadım bir iki saate yakın. Normalde çekmiştim videoyu da. Sesten dolayı bir daha çekmek zorunda kaldım. Şöyle 24 olmuş. Tamam, şu arkasını da temizledik. Şöyle şundan yaptık. Bu da şey oluyor. Eriticimiz. Burada şöyle açayım. Copper, tin ve iron bar olarak bunları çıkarttıkça eğiteceğiz. Mesela şurada var. Ne oldu? Bu da copper'dır. Şöyle. Aynen copper ore. Şu anki kırdığım yerler saman. Sarı şeyler saman. Samanlar tek kırılıyor. Şöyle. Aha. Bir tane de level geldi. Şu 5 şeyde bir point geliyor. Şöyle verdik mi %2 mining damage'imiz artıyor. Şöyle bir devam edelim bakayım. Copper mı halen? Muhtemelen copper. Şurada da çiçekler var. Yani yenilebilecek şeyler bunlar. İster yeriz ister yemek yaparız. Yemek yapma özelliği de var. Aha. Hem tohumunu aldık. Hem çiçeği aldık. Şöyle şuraya da bir tane koyalım. Şuraya da bir tane koyalım. Şurayı da yıkalım bir. Şöyle. Şöyle bir devam.
Şöyle. Ha, şurada copper var. Var mı? Yok. Tamam, devam. Bunlar yerdekiler slime. Bunlar işe yarıyordur muhtemelen. Aha. Şunlar mesela savaşacağımız şeyler. Şu an az vuruyoruz ve öldü. Ha, slime. Şurada şey var. Bunu da diyor matkap lazım diyor. Matkap da şu an yok. Yani matkap arayacağız artık. Şöyle bir geldiğimiz yerden bir gidelim. Şöyle. Şuradan şöyle. Şöyle şöyle. 7 tane şundan yapabiliyormuşuz. Bu da iyi, güzel. Hani yapabilmemiz. Şöyle haritası var. Fazla büyük mü, fazla küçük mü artık bilmiyorum. Şöyle şuraları az bir yıkalım. Şöyle az aydınlansın ortalık ya. Şu an şeyi bulduk. Saman bulduk. Şurada Copper'a doğru gidiyoruz. Copper mı artık? Genellikle çok olan yer copper oluyor. Tamam, şöyle. Şöyle bir tur daha açalım şurayı. Şöyle açıyoruz valla. Böyle gidiyor. Ne geldi? Gene aynı şeyden geldi. Copper ore geldi. Şöyle etrafı bir açalım da. Tek atabileceğim şeyleri tek atalım.
Şöyle. Tamam. Şöyle. Burada bitti herhalde saman alanı. Aynen. Şöyle bir alan. Heh, tamam. Bir şuraya. Bir de şuraya. Şöyle şu madene doğru gidelim. Yine samanlığa denk geldik. Tamam. Baya samanlık alanmış lan bura. Şunu alalım. Baya gidiliyor lan bu. Şöyle gidip başka malzemelere bakalım. Yapabilmeyi deneyelim en azından. Şöyle 10 tane daha yap. Aha. Önemlilerden biri. Şöyle. Acıktım demeye başladı zaten bu da. Şunu koyarız. Başka yanına şunu koyarız. Yeni bir tane resipleri var. Biz yaptıkça öğreniyoruz. Öyle de bir şey var. Canımız 98. Yemeğimiz 100'müş. Yani 24'müş. 100 demeyelim de. Muhtemelen bunları tamamlayarak bu işlemciyi çalıştırıp buradan kaçacağız gibi bir hikaye. Hani tam emin de değilim de. Bakacağız artık. Şunlar şöyle bir dursun da. Şunu alalım. Şöyle yapsın. İki tane daha yapsın. Sağ tıkla yiyoruz genel olarak. Şimdi erittin mi? Eritebildiği kadarını bakalım. Güzel, hepsini eritmiş. Bu mu? Bu mu? Bu repair salonu. Bu armor üretebildiğimiz yer. Ama bunu yapmak istiyorum ben. Bir tane bundan yapacağım. Bir tane de bundan. Şuraya koyacağım. Şöyle değiştirelim. Bu yaptığımızın damage'i daha yüksek. Şeye göre. Daha yeni 2'den göre. Daha yeni 2 de eğer hani bu da elimize kırılırsa buradan yapabiliyoruz. Wood pickaxe'ı.
Ve şeyi neydi? Küreği. Şuraları bir kırayım da biraz. Hani genel olarak burada bir şey yok da. Hani genel olarak aha, şöyle bir verelim. 2 level olsun şu. Şöyle. Şu tarafa maden arayacağız yani. Amacımız maden aramak yani. Maden arayıp maden bulmak. Copper bayağı çok bulacağız da Tiny Ore'u bayağı sıkıntı yani bulmamız. Zaten bunlar genel olarak şey bunlar. Buralar ilk tutorial gibi bir şey oldu. Şu görünen yere gidelim. Şurada samanlar var. Samanları tamam. Şöyle samanları ala ala gidelim. Evet, orada iki tane uyuyan şey var. Ha, yok, beriymiş onlar. Canavar değilmiş. Beriymiş. Genelde bunlar da Tiny Ore oluyor. Değilmiş. Şunları toplayarak gidelim bakayım. Ha, burada ne var? Fiber ve Crusher Bomb diyor. Scarp Part diyor. Bunlar da Scarp Part'lar repair yapmamıza yarıyor. Şöyle. Yok, yine aynı. Şöyle, aha, mushroom. Bayağı şey bulduk. Berry var burada. Ancient Gemstone bulduk mesela. Daha ne işe yaradığını bilmiyorum onun mesela. Şu an mesela bir yatak gibi bir şey bulduk. Yani.
Aradığımı daha bulamadım ya. Tiny ore arıyorum. Ha bak şurada bir şey görünüyor yine. Böyle de çok aydınlık oldu ya. Ha, Tiny ore buldum mesela. Bunu ben ilk defa böyle buldum yani. Baya güzel materyal bulduk ya. Ring of Stone diyor. Bu ne? Ha, bu bomba. Scarp metal. Ancient Gemstone, Tin Ore. Bu neymiş? Aha, mining damage diyor. 14. Şöyle bir yap. Şurayı bir kıralım. Pek yeni bir şey gelmemiş anlaşılan. Şöyle şurayı açalım. Hem yerimizi görelim hem. Şöyle şurayı birleştireyim de. Az Age of Empires tarzı bir şey. Tabi olduğu gibi değil de. Harita açması falan. Aha, şurada da varmış bir maden. Tamam. Şuralarda topladık mı? Bunu nasıl alacağım bilmiyorum mesela. Hiç. İyi, buraları da ben şey yapayım. Şöyle. Neyse gidelim gari ya. Bayağı. Belli yerlerde boss var. Birinde kestim boss'u. Yanında NPC çıktı. NPC'yi kestikçe ya kestikçe demişim. NPC'ye mesela satış yapabiliyoruz falan. Allah, nereye gideceğim ben şimdi? Aha, dur aşağı ineceğim, tamam. Aha, şuraymış. Tamam, geldik mekana.
Şunu koyduk. Bu ola dursun. Sonra yemek. Yemek. Şunu aldık. Bu iki tanesini biliyormuşuz. Sadece şunu koyduk. Başka bunu biliyoruz. Dur. Şunu koy. Farklı bir şey yapsın. Maden demişim. Şey de yapabiliyoruz. Neydi onun adı? Tarım. Öyle bir imkanımız da var. Tin ore çok lazım. Çünkü şunu yapmamız gerekiyor. Team Workbench'i. Şu an biz şeyi yaptık. Neydi? Onun adı Basic Workbench'i yaptık. Atlatacağız. Yani öylelikle geçecek. Hani daha da hızlanacak. Muhtemel ki duvar diyor. Kat diyor. Kapı diyor. Base'de kuruluyor muhtemelen. Tam emin değilim. Şimdi şunu yapalım. Şunu da yapacağım. Şurada yeterince olunca. Ha, olmuş bile. Tamam. Şimdi suya yakın bir yeri ben yeri ayarlarım muhtemelen. Muhtemel değil, ayarlarım yani. Şunlardan yiyelim. Mesela bu 4.2 20 saniyeliğine can arttırıyor. Bunun bu zaten şey. Başka var mı? Yok şu an mesela yemeğimiz. Şöyle şunu koyduk mu? Şunu yapsın. Başka yok. Tamam. 6 tane bu yapa dursun. Böyle diyelim. Eğlenceli yani, oynanır. Oynanabilitesi var. Şunu yiyince ne veriyormuş? Oo, glow 2 saniye veriyor. Güzel, 25 can arttırıyor. Neyse efendim, bugünlük de bu kadar olsun. Kendinize bakın, görüşmek üzere.